Evet dostlar, hepinize selamlar. Şu an yine bir mantar serasındayız. Daha önce bir mantar toplama ve mantar serasını ziyaret eden bir videomuz vardı. Çok ilgi gördü. Bu sefer de kültür mantarı sıfırdan nasıl yetiştirilir? Toprağa nasıl hazırlanır? Mantar nasıl ekilir? Bunları göreceğiz. İyi seyirler.
Odayı doldurmadan önce ilk önce güzelce temizledik, pastörize ettik. Bugün odamızı doldurduk. Odamızı doldururken dikkat edeceğimiz ilk şeylerden bir tanesi, boşluk bırakmadan sık bir şekilde dolduracağız. Ve kompostlar dışarı taşmayacak. Taştığı takdirde buradan araba girdiğinde mantarlara zarar verir, zayiata sebebiyet verir.
Evet.
Sık bir şekilde düzgün şu şekilde iki yan, ortadakini dik şekilde. Kenardakiler yan, ortadakiler dik şekilde yerleştirdik.
Evet.
Klimamızı açtık. Misel gelişimini bekleyeceğiz. Yaklaşık dört beş gün önce odamıza kompostu doldurduk. Odaya kompost girdikten iki veya üç gün sonra e, torba yüzeyleri kesilmeye başlanır. Şu vaziyette. Bu işlemin amacı torba içerisinde oluşan amonyağın rahat bir şekilde dışarı çıkması. Görüldüğü üzere misellerde de patlama başladı. Bugünkü yaptığımız işlem tiftikleme. Tiftiklemedeki amaç yüzey düzlüğünü sağlamak. Eşitlemek tabiri caizse. Tiftiklemeyi şu şekilde yapıyoruz. Tiftiklemeyi kompost bize ilk geldiğinde kimi e, torbalar on sekiz kilo, kimi torbalar on üç kilo gelir. Yani kimisi yüksek, kimisi alçak gelir. Yüzeyleri eşit gelmez. Biz burada şu gördüğünüz üzere şöyle on on beş santimlik kısmın bütünlüğünü bozup tiftikleyip diğer kısmı ellemiyoruz. Diğer kısmın bütünlüğünü bozmuyoruz. on on beş santimlik kısım da yüzey düzlüğünü sağlamak için kafi. Burada tiftikleme yaparken dikkat edilecek hususlardan bir tanesi kompostu çok parçalamamamız gerekir. Bütünlüğünü bozup yüzey düzlüğünü sağlayacak e, şekilde oldu mu bizim için kafidir. Çünkü diğer türlü sargının gelişimini de yavaşlatabiliriz.
Tokuşlama dediğimiz işlem ise esnek olan e, torba yüzeyine biz şu anda e, ne kullanıyoruz? Bir profil parçası kullanıyoruz. Sertleştiriyoruz, düzleştiriyoruz. Yani siz, herkes kendisine uygun başka bir şey de kullanabilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta tahta malzeme olmaması hastalığın yayılmasını engeller. Bugünkü yaptığımız işlem topraklama. Topraklamaya başlamadan önce ilk önce e, üzerinde örtmüş olduğumuz, poşetlerle üzerinde örtmüş olduğumuz kompostun poşetlerini alıyoruz ve kenar kısımlarını kıvırıyoruz. Kenar kısımlarını ortalama üç buçuk dört santim yüksekliğinde komposttan yüksek bir şekilde kıvırıyoruz ki <coughs> toprak döktüğümüz zaman toprağımız da üç buçuk dört santim kalın, kalınlığında olacak. Aynı seviyeyi bulsun. Peki topraktaki ölçümüz ne kadar toprak döküyoruz? Böyle bir soru sorulursa sekiz komposta sekiz kompost torbasına iki buçuk toprak torbası. Bu şekilde bir oranımız var. Bu şekilde ayarladığımızda ortalama üç buçuk dört santim toprak kalınlığımız oluyor. Bu da mantarın oluşması için ideal bir yükseklik. Birazdan şu üzerine e, torbayı döktüğümüz e, kompost poşetlerin ağızlarını açacağız. E, dağıtmaya başlayacağız. Kompost yüzeyine ölçülü bir şekilde attığımız toprakları şu anda dağıtıyoruz. Bunun ölçüsü ise her yüzeye eşit gelecek şekilde yaklaşık iki iki buçuk santimetre yüksekliğinde e, bir toprak yüksekliği istiyoruz. Bunu ölçmek için de yaklaşık parmağımızla bir buçuk boğum şekilde ölçüyü alıp bu ölçü kafi. Her yüzeye eşit gelecek şekilde dağıtacağız. Toprak serme işlemimizi bitirdik. Bu işlemden sonra mutlaka yerlerinin güzel bir şekilde yıkanması lazım. Toprağa verilecek dezenfektanla birlikte topraktaki mikroorganizmalar, zararlı mikroorganizmalar ölecek. Yerden yeni mikroorganizmaların ürememesi için odanın temiz tutulması lazım. Klima ağızlarına poşeti geçirdik. Havalandırma poşetlerimizi de.
Şimdi mantarlar gördüğünüz gibi hasat durumuna gelmiş.
Üç gün içerisinde biz bu mantarların tamamını toplayacağız. Bakımını yapacağız. Bir hafta sonra aynı şekilde bu gene olacak. Mantarı şöyle söyleyeyim. Mantarı şunu alıp sapıyla birlikte topluyoruz.
Evet.
Topladıktan sonra yüzeyde sadece toprak kalacak.
Hı hı.
Sadece toprak kalacak. Mantara dair ne varsa hepsini toprak yüzeyinden toplayacağız. Alttan tekrar bir daha çıkacak. Biz buradan üç hasat alacağız.
Evet. Üç hasat.
üç defa aynen.
Ee,
Birinci ve ikinci hasatlar daha yoğun gelir. Üçüncü hasat bir nebze diğerlerine göre biraz daha az gelir. Ondan sonra da odayı boşaltıp tekrar doluma geçiyor.
nelere dikkat ederek toplamamız lazım?
Şu mantarı alıp direkt yukarı kaldırdığınız zaman toprakla birlikte kalkar. Oradan bir daha mantar gelmez.
Hı hı.
Mantar toplarken birincisi hafif yan yatırıp çevireceksiniz.
Evet.
Ondan sonraki kısım bıçakla kesip kasamıza koymak. Değilse mantarı olduğu gibi tutup kaldırırsak e, şu komposta kadar olan kısmıyla toprakla birlikte gelir ve ikinci hasadı alamayız.
Hmm.
Raf ömrü çok kısa olduğu için bugün toplandı, bugün e, toptancıya verilmesi lazım. Ürettiği zaman aynı gün vermesi lazım ki bozulmadan e, yüksek fiyattan e, piyasaya sunabilsin.
Biz böyle bir uğraşı sizlere göstermek istedik, anlatmak istedik. E, Videomuzun burada sonuna geldik. E, Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.